Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etkinlik defterimde labubu yapıyoruz arkadaşlar. Tema labubu olacak. Şimdi ben hemen size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Siz buradan görün. Şimdi labubuyu böyle yazdım arkadaşlar. Şimdi bu etrafını renge boyayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu görselin arkasına şu minyatür sulu boyalarla boyayacağım. Bakar mısınız arkadaşlar, küçücükler. Ve böyle kırmızı pembe bir şeyler yapmak istiyorum ama bakalım. En son yaptığımda renk geçişleri de yapmak istiyorum çünkü. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yaptıktan sonra hemen size göstereceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar ben bantları yapıyorum şimdi. Tasarımlarını yaptım. Şöyle bantları yapıyorum. Siz de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sırada ben böyle etkinlikler yaparken gerçekten çok keyif alıyorum. Çünkü çok böyle severek izlediğim hem videolar hem de çok severek çektiğim bir içerik videosu gerçekten bu. Gerçekten benim için çok güzel. Bakın mesela burayı böyle renklerle yaptım. Buraya böyle renkler yaptım. Hatta buraya böyle labubular çizdim arkadaşlar. Birazdan kutunun içinden çıkan labubu yapmaya çalışacağım. O yüzden gerçekten çok güzel olacak bence arkadaşlar. Çünkü o kutunun içinden çıkan labubular var ya arkadaşlar. Onlar benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ve onların serili halini burada da yapacağım. Ve en sonda bitiş olarak size göstereceğim. Hatta labubulara kıyafet falan yapacağım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ve şu arta kalan bantları da kesiyorum şimdi. Ve şimdi odalarımız hazır olduğuna göre, yani labubu odalarımız falan hazır olduğuna göre şimdi arkadaşlar buraya ben kıyafetleri asacağım. Bir askı tasarlayacağım şimdi. Buraya da labubularımı yapacağım. Önce labubuları yapalım bence. Bu defterden şimdi şöyle arka sayfalarından bir, iki tane kağıt koparıyorum arkadaşlar. Bu defteri kapıyorum şimdilik. Bu iki kağıdı alıyorum. Şimdi önce arkadaşlar ben şey yapmak istiyorum. Ee, önce labubuları yapalım bence. Sonra kutuları yaparız. Şimdi arkadaşlar önce labubular için kurşun kalemimi alıyorum ve bir tane labubu görseli açıyorum Pinterest, Pinterest'ten kendime. Burada Pinterest'te benim labubu görsellerim var. Şimdi hemen çizmeye başlıyorum. Çok güzel labubu görselleri buldum arkadaşlar. Şimdi hemen şu kağıda bunları çizmeye başlıyoruz. Bakalım.
Ben bakarak çizmekte arkadaşlar bu sırada iyiyim. Siz hangi konuda iyisiniz? Lütfen yorumlara yazın. Küçük küçük çizeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz yer çok şey değil. O yüzden şöyle küçük küçük çizmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, labubularım bitti. Çok güzel. Gerçekten hepsini çok beğendim. Gerçekten. Ve bunları şimdi böyle arkadaşlar bantlıyorum hemen yine. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben böyle bantlamayı çok seviyorum. Yani çok güzel bence ya bantlamak. Çünkü sağlam oluyor. Daha sağlam oluyor diyeyim ben size. dört tane labubu bence gayet iyi arkadaşlar. Şöyle bence dört tane labubu yeter bize. Eğer arkadaşlar istersek daha çok labubu çizip yapabiliriz. Çizip bantlayıp boyayıp falan filan yapabiliriz arkadaşlar. Şurada ortada çizgi kalmış ve ben bu çizgiyi kapatacağım hemen. Kapattım bile, evet. Arkadaşlar siz böyle mesela sizin en sevdiğiniz aktiviteniz ne arkadaşlar? Benim e, resim çizmek, müzik dinlemek. Sonra kendi kendime böyle yapabildiğim şeyleri çok seviyorum. Oyun oynamak tabii ki de. Oyun oynamayı çok seviyorum. Makyaj yapmayı ben çok seviyorum. Aktivite olarak sayıyorum artık onları arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum. Yani her gün yaptığım şeyler, müzik dinlemek, e, resim çizmek, sonra oyun oynamak, makyaj yapmak. Çok sevdiğim aktiviteler. Mesela havuzda yüzmeyi de ben çok seviyorum arkadaşlar. Yüzme aktivitesi, jimnastik yapmak, tenis oynamak. Bir sürü benim çok sevdiğim aktivitem var arkadaşlar. Onu fark ettim şimdi. Sizin böyle en, en sevdiğiniz, size böyle rahatlık veren bir şeyin ee, aktiviteniz var mı arkadaşlar? Ve bant açılmıyor şu an. Aa, açıl. Arkadaşlar şöyle. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. İki tarafını bantlayacağım bu sırada. Ya daha bu labubular var. Of. Şu bantlama işini hiç sevmiyorum. En sevmediğim iş arkadaşlar benim bantlama işi.
Oh, sonunda bitti arkadaşlar. Şöyle şimdi bunları kesiyorum ve arka taraflarını yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu labubuları artık buradan çıkarma vakti ve ben iki tanesini çıkardım. Arkasını bantladım. Bunları yaparken de arkadaşlar size göstereceğim. Bu sırada şu mavi ne kadar güzel olmuş. Maviye bayıldım arkadaşlar. Mavi labubuya. Mavi labubu çok tatlı duruyor arkadaşlar. Bu sırada kestikten sonra e, şey yapmak daha kolay. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Kestikten sonra daha kolay bantlıyorsunuz. Çünkü hani küçük parça oluyor ya, burada kağıtta katınca büyük bir parça oluyor arkadaşlar yani sonuçta. O yüzden şurayı yanlış kestim ama tamam, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Şimdi bu maviyi arkadaşlar şöyle arkasını döndürüyoruz bunu. Ve bunu bantlamaya başlıyoruz. Hemen bandın önünü bulmak için şöyle tırnağımı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle nerede takılırsa şey yapıyorum. Hı, mesela burada takıldı arkadaşlar. Evet, bandın ucu gerçekten de burada. Hemen bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bunu çıkardım ve başlıyorum. Bandın açma sesi arkadaşlar birazcık rahatsız edici ama maalesef birazcık rahatsız edici. Bakın size de bir kere göstereyim mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Arkadaşlar burada tam şeyi kısın arkadaşlar, telefonun sesini rahatsız edebilir çünkü. Çünkü arkadaşlar aslında böyle uzun sıkıcı falan diyorum ama e, en böyle zaman almayan, kolay, hemen biten de bu bantlama bölümü oluyor arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar ben böyle bir şeyi keserken bazen çok derin sessizliğe kapılıyorum. Gerçekten bu böyle az önce de iki üç dakikalık bu sessizliğe kapıldım gerçekten. Sizin de oluyor mu böyle? Mesela tam konsantre bir iş yaptığınızda Böyle sessizliğe odaklanır mısınız? Böyle konuşamaz olur musunuz arkadaşlar? Ben de çok oluyor bu. Böyle bir şeye odaklandığımda böyle bir şey keserken mesela, evet. Şu an kestiğim üç labubu bunlar arkadaşlar. Arkasını da yapıştırdım. Zaten size de göstermiştim. Son bir tane labubu kaldı. Neyse ki en küçük labubu. Ve saat arkadaşlar kaç oldu ve ben kaç saattir bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Şöyle saat en son kaçtı arkadaşlar? Siz hatırlıyor musunuz? Herhalde dört kırk mıydı? dört otuz muydu? Öyle bir şeydi. Şimdi saat belki beş olmuştur arkadaşlar. Ezan okunduğuna göre beş olmuştur. Yaptım arkadaşlar. Tüm labubular bitti. Birinci labubu bu. İkinci labubu bu. Şöyle. Üçüncü labubu bu. Mor olan. Ve dördüncü labubumuz da yeşil. Arkadaşlar siz en çok hangi labubuyu beğendiniz? Hemen yorumlara yazın. Ve şimdi de evin içini düzenlemek kaldı arkadaşlar. E, labubuları evin içine koyacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı. En büyük labubuyu da maviye yapmışız. Ve mavi benim en sevdiğim oldu arkadaşlar. Maviyi çok sevdim ben. Rengini falan çok sevdim arkadaşlar ben mavinin. Ve şurada labubu bölümünde hemen. Ay, labubu bölümünü açalım. Bu bölümde labubu bölümü. Ve bir taktiğim var arkadaşlar. Size onu göstermek istiyorum yaparken. Ha, bandı bulalım. Hı. Banttan küçük küçük parçalar keselim arkadaşlar. Evet. Daha buraya peki şeyler de yapacağız arkadaşlar. Bir sürü eşya yapacağız labubu evine. Şimdilik ben sadece labubu yapmak istedim. Şöyle şunları şöyle buraya dört tane olduğu için dört tane şöyle yapıştırıyorum. Arkadaşlar bazı şeylerde evet şu bandı açarken falan diş kullanmak güzel oluyor gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şu en sevdiklerimi yapıştırıyorum. Şuraya benim en sevdiğim labubuyu yapıştırıyorum. Mavi olanı. Buraya da diğer en sevdiğim yani mor olanı yapıştırıyorum. Bir an ismini unuttum arkadaşlar rengin. Ay.
Bazen heyecanlanınca siz de benim gibi bir şeyleri unutuyor musunuz? Sonra en çok pembe rengi sevdim. En son yeşil rengi sevdim. Çünkü orada turkuazdı arkadaşlar renk. Ve benim turkuaz rengim varmış arkadaşlar. Turkuaz rengim varmış. Belki sonra dayanamayıp bir tane daha yaparım arkadaşlar. Evet, şu an labubu evim gayet güzel oldu. Ve çok mutluyum arkadaşlar. Tam böyle istediğim gibi bir labubu evi yaptım. Gerçekten çok güzel. Buna başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok güzel bir video oldu. Ve son hali de böyle. Böyle labubularım. Arka plan peki. Burada labubunun odası ve buraya böyle şey yapıştırdım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara da aynı zamanda böyle mesela bir tema oluşturup bana yazabilirsiniz. Bay bay.